Almanya'da iş bulmak çok önemli. Almanya'da iş bulmanız için en önemli konular nelerdir? En önemli kıstaslar nelerdir? Arkadaşlar, Almanca. Yani Almancayı belli bir seviyeye getirmeden bir Alman işletmede çalışmanız çok zor. İstisna yani gidenlerin %90'ı Almanca bildikleri için gidiyorlar. Belki %10 Almanca bilmeden gidenler vardır veya orada kalanlar. Bunların sayısı çok az ama genel olarak olan şeyi size söyleyeyim. İş arama vizesi yani şans kartı olsa bile Almanya'ya gidenler çoğu iş bulamayacaklar arkadaşlar ve geri dönecekler. Siz bunu ister misiniz? Yani bir yılını, iki yılını feda ediyor, bir sürü yatırım yapıyor, para harcıyor, belki part-time bir işte çalışıyor. Sonra iş bulamayıp geri dönüyor. Gerçi bir yıl sonunda Almanca ister istemez iyileşiyor. İkinci yıl kalırsan kesin iş bulursun ama yani biz diyoruz ki Almanlar da bunu söylüyor. Yapmayın. Gelmeden önce Almancanın en azından %50'ye kadar getirin. A2'yi bitirin. Burada kısa süre içinde B1, B2'yi bitirin. Ondan sonra iş bulmanız çok kolay olacak. Almanca çok önemli. İkincisi de iş bulma koçluğu çok önemli. İş bulma koçluğunu zaten bir dolu videomuzda, web sitemizde anlatıyoruz. Ararsanız yüz yüze de anlatırız.